Bir zamanlar, derin ve sakin bir ormanda, bir aile kendine mutlu bir yuva kurmuştu. Anne, baba ve neşeli çocukları, doğanın içinde huzurlu bir yaşam sürdürüyorlardı. Her sabah kuş sesleriyle uyanan bu aile, ormanın sunduğu güzelliklerle dolu bir hayat yaşıyordu. Çocuklar her gün neşe içinde okula giderken, masallarla büyüyorlardı. Anne ve baba, akşamları etrafına topladıkları çocuklarına kahramanların maceralarını, hayali diyarları anlatırdı. Bu masallar, çocukların hayal dünyasını zenginleştirir, meraklarını ve öğrenme arzularını canlı tutardı. Ancak bir gün, okulda beklenmedik bir durum yaşandı. En küçük çocuk, sınavlarda başarısız oldu. Bu durum, onun içinde bir burukluk yaratırken, ailenin mutlu düzeni de sarsıldı. Başarısızlıkla ilk kez yüzleşen çocuk için bu, büyük bir hayal kırıklığıydı. Ailenin huzurunu kaçıran bu durum karşısında, anne ve baba hemen harekete geçti. Çocuklarının moralini yeniden yükseltmek, onları tekrar motive etmek için bir plan yapmaya karar verdiler. Bu durum, onların aile olarak birlikte aşmaları gereken bir sınavdı. Planları, her akşam çocuklarına yeni ve öğretici masallar anlatmaktı. Bu masallar, başarısızlıkla nasıl başa çıkılacağını, zorlukların üstesinden nasıl gelinip hedeflere ulaşılabileceğini gösteren hikayelerdi. Anne ve baba, çocuklarına umut ve ilham kaynağı olmayı amaçlıyordu. Anne ve baba, çocuklarının moralini yükseltmek için akşamları onlara özel masallar anlatmaya karar verdiler. Bu masallar, çocukların hayal gücünü beslerken, aynı zamanda onlara başarısızlıkla başa çıkma yollarını gösteriyordu. İlk adımda, aile bu yeni gelenekle çocuklarının yüzünü güldürmeyi umuyordu. İlk masal, pes etmeyen bir prens hakkındaydı. Prens, karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmek için çaba gösteriyor ve asla pes etmiyordu. Bu hikaye, çocuğa karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmenin mümkün olduğunu ve asla vazgeçmemesi gerektiğini öğretti. İkinci masal, sabır ve bilgelikle hedeflerine ulaşan bir kızın hikayesini anlattı. Kız, karşısına çıkan engellerle mücadele ederken, bilgi ve sabrın önemini keşfetti. Bu masal, çocuğa zorluklarla başa çıkmanın yollarından birinin sabır ve bilgelik olduğunu gösterdi. Üçüncü masal, bir ejderhayı yenen küçük bir çocuğun destansı macerasıydı. Bu çocuk, korkusuna rağmen ejderhayı yenebilmek için cesaretini topladı. Masal, çocuğa cesaretin ve korkuların üstesinden gelmenin önemini vurguladı. Her bir masal, çocuğa farklı bir ders verdi ve onun zihninde başarısızlıkla başa çıkma yolları hakkında yeni fikirler oluşturdu. Anne ve baba, bu masallar aracılığıyla çocuklarının hem duygusal hem de zihinsel gelişimine katkıda bulunmayı hedeflediler.
Bu sayede çocuk, yaşadığı başarısızlıkları aşmak için gerekli motivasyona ve araçlara sahip oldu. Her akşam anlatılan masallar, çocuğa hayatta karşılaşabileceği zorluklarla başa çıkmanın yollarını gösterdi. Bu hikayeler sayesinde, başarısızlık karşısında pes etmemenin değeri anlaşıldı. Çocuk, her bir masaldan alınan derslerle günlük yaşamında karşılaştığı zorlukları aşmayı öğrendi. Zamanla bu masalların etkisiyle çocuk, okuldaki derslerindeki başarısızlıklarını aşmaya başladı. Hikayelerdeki karakterlerin azmi ve sabrı ona ilham verdi. Çocuğun morali yükseldikçe derslerine olan ilgisi ve çalışma isteği arttı. Bu da onun akademik başarısını yavaş yavaş iyileştirdi. Anne ve baba çocuklarının gelişimini büyük bir mutlulukla izledi. Onların sabırlı ve özenli yaklaşımı, çocuğun kendine olan inancını güçlendirdi. Bu destekleyici tutum, çocuğun eğitim yolculuğunda önemli bir dönüm noktası oldu. Çocuğun sınıftaki performansı giderek iyileşti ve en iyi notları alan öğrencilerden biri haline geldi. Bu başarı, onun özgüvenini büyük ölçüde artırdı. Akademik başarısı, çocuğa hem okulda hem de hayatının diğer alanlarında kendine daha çok güvenmesini sağladı. Aile, bu süreçte birbirine daha da yakınlaştı. Her akşam masal anlatma geleneği, onların birlikte geçirdikleri kaliteli zamanı artırdı ve aralarındaki bağı güçlendirdi. Bu deneyim, ailenin zor zamanlarda birlikte güçlü durmanın önemini bir kez daha hatırlamasını sağladı. Bu süreçte aile, birbirlerine daha da yakınlaştı. Her akşam masalların etrafında toplanan aile, zor zamanlardan güç alarak birlik içinde büyüdü. Bu paylaşımlar, onların arasındaki bağı kuvvetlendirdi ve birlikte geçirilen zamanın değerini hatırlattı. Aile bireyleri, birbirlerini daha iyi anlamaya ve desteklemeye başladı. Anne ve baba, çocuklarına her durumda destek olacaklarını bir kez daha gösterdi. Bu, çocuğa başarısızlık karşısında yalnız olmadığını hissettirdi. Ailenin bu tutumu, çocuğun kendine olan güvenini artırdı ve zorluklara karşı daha dirençli hale gelmesini sağladı. Çocuk, başarısızlık karşısında asla pes etmemeyi öğrendi. Masallardan alınan dersler ve ailesinin sürekli desteği sayesinde, her türlü engeli aşma konusunda cesaret buldu. Bu, onun sadece akademik başarılarında değil, hayatın diğer alanlarında da kendine güvenmesini sağladı. Aile, her akşam masal saatinin değerini anladı. Bu ritüel, sadece çocuğa değil, tüm aile bireylerine de önemli dersler verdi. Masallar, hayatta karşılaşılacak zorluklarla başa çıkmanın yollarını öğretirken, büyükler için de hayatın karmaşasında bir sakinlik anı yarattı. Masallar, sadece çocuklar için değil, büyükler için de önemli dersler içeriyordu.
Her hikaye, aile bireylerine yaşamın farklı yönlerinden ilham verdi. Bu ortak deneyim, ailenin hem bireysel hem de toplu olarak gelişimine katkıda bulundu. Böylece masalların gücü her yaşta hissedildi. Hayatın zorluklarıyla başa çıkmanın yollarını öğrenen çocuk, her gün yeni bir dersle karşılaştı. Bu süreçte anne ve babasının sabırlı rehberliği altında, başarısızlıkla yüzleşmenin ve ondan güç almanın önemini kavradı. Her akşam anlatılan masallar, sadece eğlendirici hikayeler olmaktan çıkıp, hayatın gerçeklerini öğrenme fırsatına dönüştü. Anne ve baba, çocuklarına her alanda yol göstermeye devam etti. Onlarla geçirilen zaman, sadece akademik başarıyı değil, hayatın farklı yönlerine dair bilgelik kazanmayı da içeriyordu. Çocuk, ailesinin desteğiyle, hayattaki engellerin üstesinden gelmenin yollarını öğrenirken, aynı zamanda onlarla derin bir bağ kurdu. Bu süreç, ailenin birlikte daha fazla zaman geçirmenin değerini kavramasına yol açtı. Zor zamanlar bile aileyi daha da yakınlaştırdı ve birlikte geçirilen her anın kıymetini artırdı. Bu birliktelik, çocuğun hayatındaki engellere karşı koyma gücünü artırdı ve ailenin bir bütün olarak güçlenmesini sağladı. Çocuk, okulda ve hayatta başarılı olmanın sırlarını keşfetti. Bu keşif yolculuğunda en büyük destekçisi ailesi oldu. Onların sabrı, sevgisi ve yönlendirmesi sayesinde, çocuk sadece akademik başarıya değil, aynı zamanda kişisel gelişime de ulaştı. Başarılar, çocuğun kendine olan güvenini artırdı ve daha büyük hedeflere ulaşma arzusunu körükledi. Aile, zor zamanlarda birlikte güçlü durmanın önemini derinden anladı. Her bir üye, diğerinin sadece mutlulukta değil, başarısızlık ve zorluklarla dolu zamanlarda da yanında olduğunu hissetti. Bu birlik ve dayanışma, aileye hayatın fırtınalarına karşı koyma gücü verdi ve her bir zorluğun üstesinden gelmelerini sağladı. Çocuk, hayatın iniş çıkışlarıyla karşılaştığında, hatalardan ders çıkarma öneminin farkına vardı. Bu, ona başarısızlık anlarında bile pes etmemek için gereken direnci sağladı. Anne ve babası ise, ona her zaman güvendiklerini ve inandıklarını hissettirerek desteklerini esirgemedi. Bu inanç, çocuğun kendine olan güvenini pekiştirdi. Bir sınavda başarısız olmak, çocuğun moralini bozsa da, asla yalnız olmadığını anlamasıyla bu durumdan güç almayı başardı. Ailesinin koşulsuz desteği, ona zor zamanlarda bile güçlü kalmanın yollarını gösterdi. Bu destek, çocuğun her zorluğu aşmasında büyük bir rol oynadı. Anne ve baba, çocuğun eğitimine daha fazla önem vermeye karar verdi. Onların bu kararlı tutumu, çocuğun akademik başarısını artırmada kilit bir faktör oldu.
Aile, eğitimin sadece okulda değil, hayatın her alanında sürekli bir süreç olduğunu anladı. Çocuk, ailesinin desteğiyle başarısızlıklarının üstesinden gelmeyi öğrendi. Bu süreçte sadece akademik başarıya ulaşmakla kalmayıp, aynı zamanda zorluklarla başa çıkma becerileri de kazandı. Her başarısızlık, ona yeni bir ders ve daha fazla azimle çalışma motivasyonu verdi. Aile, başarı ve başarısızlıkta birlikte olmanın gücünü keşfetti. Bu birlik, onlara hayatın zorlukları karşısında birbirlerine daha da yakınlaşma fırsatı verdi. Çocuk, anne ve babasının desteğiyle, hayatın her alanında karşılaşabileceği zorlukların üstesinden gelebileceğini öğrendi. Bu deneyim, onlara hayatta karşılaşacakları her türlü zorluğa karşı birlikte durmanın önemini öğretti. Anne ve baba, çocuğun eğitimine daha fazla önem vermeye başladı. Onun geleceği için en iyi yatırımın bilgi ve beceriler olduğuna inandılar. Bu yüzden, çocuklarının eğitimine daha fazla zaman ve kaynak ayırmaya karar verdiler, böylece onun başarılı bir birey olmasını sağlayacak temelleri atmış oldular. Çocuk, başarısızlıklarının üstesinden gelmek için daha çok çalışmaya başladı. Kendisine ve yeteneklerine olan inancını yeniden kazandı. Her gün düzenli olarak ders çalışarak ve öğrendiklerini pekiştirerek, zorlukların üstesinden gelmekteki kararlılığını gösterdi. Bu süreçte başarısızlıkla yüzleşmenin onu daha da güçlendirdiğini fark etti. Aile, başarı ve başarısızlıkta birlikte olmanın gücünü keşfetti. Zor zamanlarda birbirlerine destek olarak, hayatın iniş çıkışlarına karşı birlikte durmanın önemini anladılar. Bu, aralarındaki bağı daha da güçlendirdi ve bir aile olarak birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceklerine olan inançlarını pekiştirdi. Çocuk, hayallerine ulaşmak için sabır ve azmin önemini öğrendi. Her bir hedefine adım adım ulaşırken, sabırlı olmanın ve asla vazgeçmemenin değerini kavradı. Bu süreçte, başarıya giden yolda kararlılık ve sabrın kilit faktörler olduğunu anladı. Anne ve baba, çocuklarına iyi bir örnek olmaya çalıştı. Onlar da kendi hayatlarında karşılaştıkları zorluklarla mücadele ederken sabır ve azmi sergileyerek, çocuklarına pratikte nasıl davranılması gerektiğini gösterdiler. Böylece çocuklarına sadece sözlerle değil, eylemleriyle de rehberlik etmiş oldular. Zorluklar karşısında asla vazgeçmemenin önemi, çocuğun hayatında derin bir iz bıraktı. Bu, ona sadece akademik başarılarında değil, yaşamın her alanında rehberlik edecek bir ilke oldu.
Çocuk, karşılaştığı her engeli aşmak için içinde bir güç buldu ve bu gücü her gün besledi. Aile, mutluluğun gerçekten küçük şeylerde saklı olduğunu keşfetti. Birlikte geçirilen zaman, paylaşılan kahkahalar ve destek dolu bakışlar, onların en büyük hazinesi haline geldi. Bu basit anlar, zor zamanlarda bile ailenin bir arada durmasını sağladı. Çocuk, hayatın zorlukları karşısında cesurca durmayı öğrendi. Her düşüşünde ayağa kalkmayı ve yüzleştiği her korkuya karşı göğüs germeyi başardı. Bu cesaret, ona sadece okulda değil, hayatın tüm alanlarında yol gösterdi. Anne ve baba, çocuklarına yaşam boyu sürecek dersler verdiler. Onlara başarı ve başarısızlık arasındaki dengeyi, sabrın ve azmin gücünü öğrettiler. Bu dersler, çocukları için sadece bir rehber değil, aynı zamanda bir miras oldu. Sonuç olarak, aile birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceklerini kanıtladı. Bu süreçte birbirlerine olan bağları daha da güçlendi ve hayatın getirdiği her tür zorluğu birlikte aşabileceklerini gösterdiler. Aile, bir bütün olarak, hayatın zorlukları karşısında dimdik ayakta durmayı öğrendi.